Çocuklar merhaba. Bu videomuzda biz anlatım bozukluğu ünitemizi, konumuzu işleyeceğiz. Biz anlatım bozukluğunu anlamsal bozukluklar, yapısal bozukluklar olmak üzere iki gruba ayıracağız. Anlamsal bozukluklar kendi içerisinde 7'ye, yapısal bozukluklar kendi içerisinde 6'ya ayıracağız. Gereksiz sözcük kullanılması, anlamca çelişen sözcüklerin kullanılması, sözcüğün yanlış anlamda kullanılması, sözcüğün yanlış yerde kullanılması, deyimin yanlış anlamda kullanılması, anlam belirsizliği, mantık ve sıralama hatası anlamsal bozuklukları kapsıyor. Yapısal bozukluklar özne yüklem uyumsuzluğu, eklerle ilgili yanlışlar, öge eksikliği, yüklem eksikliği, tamlama yanlışları, bağlaç yanlışları. Şimdi tek tek hepsine bakacağız. Önce anlama dayalı anlatım bozukluklarını yani anlamsal bozukluklara bakalım. Birincisi gereksiz sözcük kullanılması. Cümlede gereksiz sözcüğün kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. Cümlede düşüncenin belirtilmesinde belli bir görevi olmayan sözcükler gereksizdir. Bu tür sözcükler cümleden çıkarılmalıdır. Bir sözcük cümleden çıkarıldığında cümlenin anlam ve anlamında bir bozulma, daralma olmuyorsa o sözcük gereksizdir. Şimdi biz gereksiz sözcük kullanılmasında kendi içerisinde ayıracağız. İlk olarak eş anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılması. Aynı anlama gelen sözcüklerin veya söz gruplarının aynı cümle içerisinde kullanılmasıyla oluşur diyoruz. Örneğe baktığımızda bari hiç olmazsa sen yanımızda kal dediğimizde bari hiç olmazsa ikisi de aynı anlamda. Anlamı ise biri çıkarılmalı cümleden. Mesela birini bari çıkarttık, hiç olmazsa sen yanımızda kal ya da bari sen yanımızda kal. Ama ikisinin aynı anlamda kullanılması eş anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılmasına girer. Yetkililer hala bir açıklama yapmadı henüz dediğimizde hala ve henüz eş anlamlı sözcükler. Yine bir tanesinin cümleden çıkarılması lazım. Hükümet bu kanunu meclisten aynen olduğu gibi geçirmek istiyordu. Aynen ve olduğu gibi aynı anlamda kullanılır, eş anlamlı sözcüklerdir. Çocuk az kalsın neredeyse merdivenden düşecekti. Az kalsın ve neredeyse sözcükleri aynı anlamdadır. O yüzden birini cümleden çıkarmamız gerekiyor. İkincisi ise anlamca birbirini kapsayan, içeren sözcüklerin bir arada kullanılması. Bazen cümlede anlamca birbirini kapsayan sözcükler kullanılabilir. Bu tür ifadeler anlatım bozukluğuna yol açar. Örneğe baktığınızda kardeşim soruları hemen çözüverdi. Şimdi hemen ve çözüverdi. İvermek, tezlik, hemen yapma anlamı vardır ve hemen de aynı anlam vardır. Yani ikisinde de aynı anlam olduğu için anlamca birbirini tamamlıyorlar. Okula her gün 2 kilometre yaya yürüyerek giderdi. Yürümek, yani yürümek sözcüğünde zaten yaya anlamı vardır. O yüzden biz burada yayayı ne yaptık? Gereksiz olarak kullandık.
Almanya'daki arkadaşımla karşılıklı mektuplaşırız. Mektuplaşmak eylemi zaten karşılıklı yapılır. Bu yüzden de karşılıklı sözcüğünü biz gereksiz olarak kullanılmış deriz. İkinci olarak ise birincisi gereksiz sözcük kullanılmasıydı. İkincisi anlamca çelişen sözcüklerin kullanılması. İyi bir cümle karşıladığı yargıyı tam olarak anlatmalıdır. Yani cümleden bir anlam çıkarılmalıdır. Anlamca birbiriyle uyuşmayan sözcüklerin bir arada kullanılması cümlede çelişkili ifadenin doğmasına neden olur. Bakalım, tam 3 yıla yakın bir zaman insanlık dramı yaşandı burada. Bir tam diyor, bir de yakın diyor. Ne yaptı? Anlamca çelişen ifadeler bir arada kullanıldı. Öbür örneğimize baktığımızda elbette Selim de ağabeyleriyle gitmiş olabilir. Şimdi elbette kesinlik anlamı vardır, olabilir, ihtimal anlamı vardır. Anlamca çelişen sözcükler bir arada kullanıldı.